Evet, şu anda Kemalettin Gazezoğlu Kültür Merkezi'ndeyiz. Burayı Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi şu anda işletiyor. Buranın kısa öyküsünü anlatalım. Burası aslında Hazreti İsa Aleyhisselam'ın iki havarisi adına yapılmış Aziz Petrus ve Aziz Paulus Kilisesi olarak 58 meydanının kuzeydoğusunda burası yapılmış. Fakat daha sonra 1861 yılında bura kilise olarak inşa edilmiş. 1924 yılına kadar burası faal olarak kilise olarak kullanılmış. Sonra 1924'ten sonra buradaki cemaat Suriye Halep'e göç etmiş. Urfalı Süryani'ne göç ettikten sonra tekel idaresi olarak kullanılmış. Tekel idaresi burayı tütün ve üzüm deposu olarak kullanmışlar. Zaten şimdi içeri göreceğiz. Halen o üzümlerin bıraktığı enzimler duvarlarda duruyor. Büyükşehir Belediyesi burayı kültür merkezi olarak kullanıyor. Şimdi sizinle birlikte hem gezelim hem bura hakkında bilgi verelim. Buraya halk adında halk buraya Reji Kilisesi deniliyor. Sebebi şu, Fransızca reji tekel anlamına geliyor. Hemen girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi ortasında yine bir havuz var. Reji Kilisesi'nin görüyorsunuz zincirler var. Bu zincirler şu işe yarıyor. Şimdi yağmur yağdığı zaman su direkt yere düşmesin, yerde çukur oluşturmasın diye şöyle şu şekilde zincirler konulmuş. Böylelikle yağmurlar zincirden sızarak yavaş bir şekilde yere iniyor. Şu görmüş olduğunuz bu bölüm, bu Reji Kilisesi'nde burada papazlık ya da rahiplik yapmış olan kişilerin buraya gömüldüğü söyleniyor. Kilise ve manastırlarda böyle bir özellik var. Ölen papaz ya da rahipler duvara gömülüyor, defnediliyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi Aziz Petrus Kilisesi'nin inşa kitabesi. Şimdi etrafını geziyoruz. Bugün aynı zamanda burada İngiliz müzisyenlerin konseri de olacak. Görüyorsunuz.
Buradan ilginç olan bir şey daha var. Burada bir tünelin Ulu Cami'ye doğru çıktığı söyleniyor. Şuradaki kapatılmış, burada bir tünel var. Bu tünelden Urfa Ulu Camisi'ne giden bir yol olduğu söyleniyor. Urfa'ya geldiğiniz zaman mutlaka bu Reji Kilisesi'ni görün. Tabii şimdi günümüzdeki adı Vali Kemalettin Gazezoğlu Kültür Merkezi. Evet, şimdi akşam saat 4'te yine bir konser programı için hazırlık yapıyor. Şuradaki kitabede Aziz Petrus ve Aziz Paulus Kilisesi kitabesinde şu sözler yazılı. Bütün dünya sana tapar, diz çöker ve her dil adına şükreder. Salih kişilerin getirdikleri Allah'ın evi olan bu kutsal Aziz Petrus ve Aziz Paulus Kilisesi Patrik II. Yakup ve Metropolit Aziz Gregorios David döneminde Mümin Süryani Yakubi halkının yardımıyla 2112 Yunan tarihine göre milattan 1861 yılında inşa edilmiş. Rab katkısı olan herkesi mükafatlandırsın anlamında bir kitabe var. Şimdi içeriye giriyoruz. Konser hazırlıkları, provaları var. Birlikte dinleyelim biraz.
Evet. Üzüm deposu olarak kullanıldı. Buradan anlıyoruz. Sütunlarda halen üzümlerin lekeleri duruyor. Evet. Görüyorsunuz sütunlardaki üzümlerin lekeleri duruyor. Evet, Urfa'ya geldiğiniz zaman mutlaka Kemalettin Gazezoğlu Kültür Merkezi'ni ziyaret edin. Evet. Reji Kilisesi'nin üst katı. Üst katına da çıkabilirsiniz. Şurada kapı var. Kapıyı açtık. Hayatınızı monotonluktan çıkartın. Kıpır kıpır canlı bir hayat yaşayın ki genç kalasınız. Bakın şimdi üst bölümdeyiz. Evet. Evet, Kemalettin Gazezoğlu Kültür Merkezi. Halk adıyla Reji Kilisesi sizleri görmek için bekliyor.